Aleyküm kardeşlerim. Yine köyden dedim kardeşlerimle yine kısa bir video çekeyim. Köyden bir takım yapmış olduğumuz işleri gösterelim. Şu an yine köyün bugün havası çok güzel, güneşli. Kardeşlerim bizim bahçenin son hali, işte son şeyler toplanılıyor. İşte lahanalar burada. Orada babam kabakları çıkartmış. Artık son şeyleri. Burada gördüğünüz gibi biraz biber miber var. Bu boş olan alanda hep fasulye falan vardı. Onlar çıkmış. Burada biraz domates. Şimdi bizim köyün olmazsa olmazı, büyükler belki bilir, patates közleme işi. Babamla beraber şurada patates çıkarttık. O bizi bekliyordu. Şu gördüğünüz yeşil yerler patates kardeşlerim. Buranın patatesi yalnız farklı. Kumlu diyorlar, içi beyaz. Onu da göstereyim. Burası patates. Şuralardan bugün şuralardan tunk deniyor. Buralardan topladık. Şu gördüğünüz yanan, büyükler bilir, tezek yakıyoruz. Kardeşlerim tezek. İşte burada tezek. Tezeğin ne olduğunu belki çocuklar dinlerse büyükler çocuklara anlatsın tezek ne. Şu an tezekleri burada yakıyoruz. Ve bizim topladığımız patateslerimiz şunlar. Bunlar kumlu patates oluyor kardeşlerim. Şunları göstereyim size. İçi beyaz olan patatesler. İnşallah burada közleme tam zamanı. Kardeşlerim közleme yapacağız. Şu an ateşi yaktık. Tezekler yanıyor. Doğal gübre. Bunlar doğal gübre oluyor kıymetli kardeşlerim. Şöyle duman bize vurmasın. Bu şekilde. İnşallah bu yanacak. Kül olacak. Sonra patatesleri bunun içine koyacağız. Kül de közlenecek. Böyle bir şey. Bunu da size paylaşmak istedim. Bir de şöyle ön arka yaparak selam verelim. Selamünaleyküm tekrardan. Evet, bu da köyün güzelliği. Çoğu insan arzu ediyor. Buralarda olalım. Gerçekten sürekli burada kalmak belki zor olur ama zaman zaman insanın böyle kafasını dinleyeceği, temiz hava, toprakla iç içe olacağı, mesela toprağı elliyorsun, kazıyorsun vesaire. Bu gerçekten insanı rahatlatıyor, huzur buluyor. Vakit çok çabuk geçiyor. Burada sabah namazını kıldıktan sonra Uyku yok yani. Uyumak istesen de uyuyamıyorsun. Bir de yatsıyı kılar kılmaz müthiş bir uyku geliyor. Yani havasından burası. Yani saat 9.30, buranın 9.30 akşam. Zannediyorum ki saat İstanbul'un 12-11'i gibi geliyor. 12-1'i gibi geliyor. Halbuki saat 9.30, çok acayip uykumuz geliyor. Yatıyoruz. Gece teheccüddür. Çok rahat kalkılıyor. Sabah namazı. Ondan sonra zaten uyku yok. Yani uyumak isteseniz de yok. Niye? Havası uyutmuyor. Şöyle tekrardan bahçeyi bir daha göstereyim size diyecektim kardeşlerim. Evet. Evet, tezeğin dumanı sardı bizi. Evet, bir daha göstereyim bu tezekleri. <laughs> Tezek nedir? Tezek doğal gübre. Hayvanların, sığırların gübresi işte. Tezek bu. Biraz daha yakmamız lazım. Patatesler de kovanın içinde. Hani isterdim ki gerçekten bu dostlarla beraber olacak. İşte bunun yanında muhabbet, sohbet olacak bir durum. Allah hepinizden razı olsun kardeşlerim. Bugünlük de bu kadar. Unutmuyorum sizi. Her zaman bir şey paylaşıyorum. Selamun Aleyküm.